Evet, daha önce tadımını yaptığımız mantının bu sefer tarifini veriyorum. Malzemelerimiz kıyma için soğan, kıymanın kendisi, karabiber ve tuz diyordum ama bu ikisi de karabiber olmuş. Hemen şuradan bir adet tuz alalım. Bu da dursun, hadi gelmek istiyormuş kendisi. Hamur için de gayet yumurtadır, undur, sudur, zeytinyağıdır gibi şeyler kullanmamız gerekecek. Bu hamur universal bir hamur. Aynı hamurla zaten aç, erişte yap. Ne bileyim, aynı hamurun içine yine aynı malzemeyi koy. Suda haşlayıp mantı yapacağına git çiğ börek yaptım de. Her şey olur bunlardan. Evet. Amacımız bu şeylerin nasıl basit bir şekilde yapılabildiğini sizlere göstermek. Korona günlerde evinizde canınız sıkıldıysa ve biraz abartmak istiyorsanız artık. Ben tek kişilik yapacağım ama benim tek kişiliğim normalde iki üç kişiye de falan denk gelebiliyor. Arada gözüm şu kameraya gidiyor çünkü arada sırada durabiliyor kamera. Evet, iki, iki bardaktan biraz fazla unumuzu yapıştırdık. Bu mayalı falan bir hamur olmadığı için gayet basit, net bir olay. Kameralarımızı arada böyle bir check etmem gerekecek, kusura bakmayın bunun için. Hemen bir de yumurtayı üzerine patlatalım bunun. Harika. Çöplerimizi nereye atacağız diye bir şey planlamamışım. Hemen doğaçlama yapayım onu da. Ne yaptık? Birazcık şöyle bir kaşığa hafifçe koyarmış gibi yapıyoruz sadece. Aslında burada tatlı kaşığı falan kullanmam gerekiyordu ama tuz da biraz işte rastgele koyun. Ben her zaman söylüyorum, tariftir, şeydir, böyle ölçüdür, mölçüdür, bunlar hikaye şeyler. Ne lazım? Birazcık da zeytinyağı. Her girdiği yeri güzelleştiren. Arada bazı triklerden bahsedeceğim tabii. Mesela hamur yaparken ellerinizin kirlenmesini istemiyorsanız, baştaki o vıcıklıktan kurtulmak istiyorsanız ne yapmanız gerektiği gibi. Tamam, bir bardağa yakın suyumuzu koyalım. Suyu sonradan ekleriz, problem değil. Eli kirletmek istemediğim için ne yapıyorum? Karıştır ya, bildiğin şununla karıştırıyorum. Az sonra çatala da gireceğim. Önce hamuru yapacağız, sonra kıymayı yapacağız, sonra suyumuzu ısıtıp arkamdaki ocakta tekrar bir kamera setup'ı kurmak gerekecek falan ama güzel bir iş yapıyor olacağız. Bakın şu anda elimi soksaydım bu bayağı bir elimi kirletecekti, cıvık bir yapı yapacaktı. Ben bunu genelde böyle önce bir kaşıkla şey yaparım. Şimdi zaten hamurun kıvamından siz hamurun nesi eksik nesi fazla anlıyorsunuz. Bu yüzden başlarım ölçüye. Mesela bunda un az olmuş, tamam mı? Şu su biraz fazla gelmiş. İyi, al biraz daha un deyip un koyarım yani. Hiç problem değil. Bu birazdan benim istediğim bir kıvam var. O kıvama gelene kadar böyle karıştırmaya devam edelim. Hala sulu gibi geliyor bana. Yavaştan güzelleşecek.
Şimdi eğer çok katı olsaydı da su eklemeyecektim, yağ ekleyerek devam edecektim. Çünkü su işi çok zorlaştıran bir katman. Bak ah, hamur ne kadar kısa bir sürede hazır olacak. Yani kimileri böyle mantı yapıyorum, hamur açıyorum deyince o nasıl falan diyor. Bak elime yapışıyor mu yapışmıyor, harika. Aslında gayet basit bir şey yani. Ya şekil işi biraz uğraştıran bir şey. Ben şekle uğraşmıyorum. Siz aynı hamurdan şeklini güzel yapmak için kasarsanız. Yani onunla ilgili şeyler de göstereceğim kesme esnasında vesaire. Bakayım. Hala yeterince un yok. Biraz daha un koyayım. Ölçü için büyük bardak kullanmışım çünkü. Çünkü ölçü dediğim yani o anlamda ölçü değil de. Yok arkadaş, ben hala elimi kirletmemek tarafında diretiyorum. Bakın ne kadar güzel bir kıvam yavaştan oluşmaya başlıyor. Artık elleyebiliriz gibime geliyor o vıcıklık. O vıcık vıcık olan şey görüntü yok. Kameralara bakalım. Büyük emek veriyoruz. Kameralarda sıkıntı çıkmaz. Hatta şurada bile birkaç vıcıklık kalmıştır diye onları bile çatalla alıyorum bak. Tamam, hamur yapmak bu kadar basit bir mevzuydu. Hadi birazcık da elleyelim. Bakayım. Güzel. Elimizi vıcık vıcık etmeyecek ve hoş bir hamur ortaya çıkmış. Yumuşacık. Öyle şey bir hamur değil. Kupkuru değil, vıcık değil. Bak ne kadar güzel bir kıvam oldu. Harika. Yanlardaki unları falan hep alalım şöyle şuraya. Bak. Oh. Hamur dediğin sadece kaşıkla karıştırarak da bakın ne kadar güzel, başarılı bir şekilde olabiliyormuş. Dışı bayağı unlu oldu, şimdi onları yedireceğiz. İç taraflarında birazcık daha vıcıklık olduğunu hissediyorum şu anda. Bunu halledelim bakalım. Vay, iç tarafında hala birazcık vıcıklık var. Başarılı olmadı yap. Yani istediğim hareketi erken geçmişim. İşte videoda insan acele edince, çünkü ben burada pratik bir şey yapmaktan bahsediyorum. Burada iki saat yapmasam olmaz. Heh. Bakın bu kıvam yumuşacık ya, yumuşacık. Elini koy bak böyle. Amacım bu. Şu yumuşacık hamuru elde etmek. Dediğim gibi çok amaçlı hamur. Gidin başka bir şey de yapabilirsiniz. Zaten aynı mantığı git yağda kızart, al sana çiğ börek. Yani bu kadar basit. Bakıyorum hafif şuralardan da alalım. Videoda bakarız acaba hamur kaç dakikada bitmiş. Yani hamur açıyorum deyince ooo denecek bir mevzu var mıymış yok muymuş. Herkes yapabilir. Yani dışarıdaki mantıları zaten ben boyutlarını çok küçük buluyorum mesela. Ben devasa devasa yapıyorum, yandan sarkacak falan. Onun için on numara bir hamurumuz oldu. Gelelim. Şimdi bu hamur takılsın burada. Bu hamur Gelelim için hazırlanmasına. Abi gördüğünüz gibi bir soğan var elimde. İnşallah soğan sıkıntılı değildir. Tamam, güzel. Çünkü başka soğanım yok. Şu anda bütün video yalan olabilirdi. Ben soğanın dış taraflarını falan bayağı atarım. Çok fazla soğan kullanmayacağız zaten onun için. Soğanın şu dışındaki koyu olan kısımlarını değil, biraz mındar edeceğiz ve içindeki cücüğünü falan kullanacağız. Aa, işte bu gözlerime bunların olacağını hesaplamamıştım yalnız. İlk defa kırmızı koltuk videolarından bir tanesinde ağlamam gerekecek galiba. Evet. Şunu şimdi şuna koyalım. Şu arkadaşlarımızı şuradaki geçici doğaçlama çöpümüze atalım. Tamamdır. Kıymamız burada. Kıymamızı ana kabımıza koyduk. Bu rendeyi çok seviyorum ya. Bu kadar güzel bir rende olamaz. Buraya böyle koy. Rendenin küçük tarafından yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu şekilde. Yani birazcık kıymaya soğanın suyunu koymak gibi bir şeyden bahsediyoruz aslında. Ve bu soğan mesela çok büyükmüş bu iş için. Şimdi bu yaptığım şey, mesela diyelim ki kıymayı çok yaptınız. Kıymayı çok yaparsan ona bir de kimyon ekle, ekmek ekle, al sana köfte. Yani aynı anda üç yemek yapabiliyorsun. Ben geçen de öyle yaptım. Mantı yaptım. Çekiyor mu? Çekiyor. Mantı yaptım. Artan hamurdan erişte yaptım. Mantının bir kısmını gittim şey yaptım. Çiğ börek yaptım. E, kıymanın da bir kısmını gittim köfte yaptım. Yani şimdi bu artsın. Bunu da yarın başka bir şeyde kullanırım. Çünkü daha fazla koymaya gerek yok. Yalnız gözlerim gitti. Yandı gözlerim yandı. İşte buna biraz da tuz koyacağız. Tamam mı? Artık rastgele koy işte. Karabiber. Attık ondan da. Tamam, mantının içi de bu. Ya bu birazcık daha tam açılmamış kıyma. Buzluktan çıkartmıştım. Bir saattir bekliyordu ama nedense ah göz kalmadı. Kendim basınçla artık buzu eritmem gerekiyor. Yani dediğim gibi şunun içine koy ekmeği. Kimyonu bas. Oldu sana onu gönder köfte. Evet. Bunu daha güzel güzel karıştırabilirsin böyle. Eline al. Elinde şöyle biraz oyna. Bunları bu mantımızın içine güzelce koyacağız ama gözlerim yandı artık, tamam. Şu bitsin. Zaten setup değiştireceğiz. Ben de elimi gözümü güzelce yıkarım. Canlı yayında değil de işte kayıtta ağladık.
Oley! Mis gibi konsept. Şimdi bunları kesmek için bankoya geçeceğiz. Ah! Evet, şimdi part ikideyiz. Burada tezgahta biraz tezgaha un atıyoruz. Ve hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Ben oklava falan da kullanmam. Oklava merdaneyle falan da işim yok. Tamam mı? Bu hamurdan bir parçayı böyle kopardık aldık. Tamam mı? Bunu aldım buraya koydum. Hamurun iç tarafı hala birazcık yumuşak. Bunu hissedebiliyorum. Şuradaki unları alsın. Merdane falan kullanmak yerine bir adet kavanozla ben işi götüreceğim. Kavanoz da gayet açıyor işte yani. Ne uğraşacaksın? Yüzeyimizin unu biraz az. Zaten yaparken hamuru unumuz biraz az olmuştu. Onun için böyle şimdi yüzeyden yüzeyden biraz almasını sağlayacağız. Yani her yaptığında farklı. Geçen yaptığımda mesela hiç ihtiyaç bile kalmamıştı. Geçen bir kere yaptığım sapsarıydı zeytinyağından. Her yaptığında biraz farklı olur. Ama el alışsın işte. Yani yok bir bardak ondan, yok iki çimdik ondan bilmem ne yani. Bilemiyorum. Böyle hamuru baklava hamuru gibi açacağım diye bir fantazim de yok ama şöyle elden havaya ata ata. İşte sonra diyoruz buralar nasıl kirlendi? İşte bu unlar böyle, sonra burayı bir siliyorsun yapışıyor. Ki bu bilmem ne kazıyıcı şey videosunda, tanıtım videosunda da onunla ilgili bir şeyler yapmıştım. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Yapacaksın ama ya bak ne kadar güzel bir şey oluşuyor sonuç olarak. Yani üstüne sarımsaklı yoğurdunu da bastın mı? Dediğim gibi git istiyorsan başka bir şey yap. Tamam, çok daha fazla da açmaya gerek yok. Yani şimdi burada iki yöntem var artık. Ben kolay olanı yapacağım ama zor olanı da size hemen bir söyleyeceğim. Şimdi burada kıymayı alırsın. Şöyle kamera inşallah görüyordur. Şuraya dizersin, değil mi? Böyle yuvarlak yuvarlak şeyler yaparsın. Çok fazla da abartmadan. Şimdi birinci yöntem, yani şekille mekille ben uğraşacağım abi diyorsan, şurada bıçağımızı şekille mekille uğraşacağım diyorsan bunları full dizdiğimi düşün. Şöyle kesersin bunu, şöyle kesersin. Tamam, şöyle kesersin. Al sonra bundan istediğin mantı şeklini yap, ne bileyim yani. Git. Yok şu iki ucu birbirine birleştirdim. Şunu şuraya koydum, şunu şuraya koydum. Falan filan istiyorsan şöyle sevimli mantılar yapmakla uğraşabilirsin. Değil mi? Yani şununla uğraşabilirsin.
Böyle tek tek bunları diz. Ama ben diyorum ki tek tek bunları buraya dizeceğime. Ya diyorum ki şunları gel. Şöyle koy şöyle. Koy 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 koy. Koy. Ya kameralardan bir tanesinin arkamıza dönüyoruz. Öbür kameranın aldığından emin olalım bari. Evet. Tek tek bunun şekliyle mi uğraşacağım ya diyeceksin. Hem de büyük büyük kıymalar koyacaksın buna. Küçük olanlara biraz daha kıyma ekle. Buna da kıyma ekle. Kıymaları ekle abi. Büyük büyük mantı yapacağız. Bunlar için kalıplar var böyle altıgen kalıplar aslında. En güzeli odur da bizim elimizde kalıp falan yok. Şimdi şurasını kesip bozduğum için şurası bana sıkıntı yaratabilir ama ya al bunu bunun üstüne öyle katla. Katla abi. Bütün kıymaların üstü kapanacak şekilde katla. Katladık mı? Kat yerlerinden. Bu tamamen benim tekniğimdir. Böyle kapat bunların hepsini. Hamurların. Bu kat yerlerinin de yapışıp birbirine bayağı ince olması lazım. Yani şöyle bakın bıçağın izi çıkıyor. Sonra aralara gir. Kıymaların arasından geç. Onlar böyle büyük büyük yukarıda gözüküyor ya. Ya istiyorsun al bunu böyle direkt çiğ börek yaptım de şişer bu. Ama ben diyorum ki bu hareketleri yaptıktan sonra, ara yolları belirledikten sonra, tamam. Kes. Ah, al sana mantı. Yanları da yapıştır. Yani şununla uğraşılmaz bir. İkincisi bunun yanları böyle kanat gibi böyle sarkıyor markıyor böyle çok hoş bir şeyler oluşuyor. Dediğim gibi al şunu şöylesine kes. Şuradan bir parça çıktı. Şuradan da bir parça çıktı. Şuradan da bir parça çıktı. Bunları bir tepsiye dizeceksiniz. Bir tepsi bir kişiliktir. Böyle söyleyeyim. Böyle yap, şöyle yap. Böyle değişik şekiller oluşsun. Çocuklarınızla falan alın oynayın işte böyle. Herkes değişik şekil yapsın. Şuna bak, şundan mantı olacak. Dediğim gibi aslında tam bir dev gibi çiğ börek bu. Bazılarının içinde iki tane kıyma kalacak. Ne bileyim. Müthiş bir şey ya. Vallahi bak burası uzadı. Uzun kalsın. Yani şekil büyük olabilir ama top top da böyle devasa hamur kalmasın. Yanlarını iyice ez. Bak bu dev gibi bir pizza, şey pizza diyorum artık, neredeyse pizza olacak. Şey mantı ama önemli olan tamam bu kadar büyük yaparsın ama yanlarının ince olması gerekiyorsa parmağınla bastır. Yani saydam hale gelsin. Ya da beğenmedim ben bunu da ikiye bölüver. Sonra şuralarını birleştir.
Tabii kıymanın olduğu yerden ikiye bölme benim gibi yani. Kıyma olmayan bir yerden yap. Bir tanesi boş oluversin. Onu erişte gibi ye yani. Zaten bu bir sürü sosun içinde falan gider. Mesela şu boş. Boşlar da olacak. Evet. Bunun bütün hepsini nasıl yaptığımı çekimde göstermeyeceğim. Bir tanesini yaptım. Bakın yani fırına bile kıyma gitmiş. Bir tanesini yaptım. Ben bunları bitirdikten sonra şimdi güzelce nasıl piştiğini de, özellikle sosun nasıl yapıldığını da hepsini anlatacağım. Muhteşem mantı yapımımız kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi yapacağımız iş çok e, kolay. Ocağa biraz su koyduk. Altını açtık. Yani içi boşken altını açmayayım diye. Yoksa aslında bütün işi kettle'la halledeceğim. Kettle'da suyumuz kaynıyor. Su kaynayana kadar da biz ne yapıyoruz? Küçük bir tasın içerisinde biraz tereyağı eritiyoruz ve benim de bayağı bir az kalmış gördüğüm kadarıyla. Bu sırada görüntüyü artık göremeyeceğim. Rastgele bir çekim. Telefonun şarjı bitmiş. Son kalan tereyağımızı bunu yaptık. Sarımsaklı yoğurdun nasıl yapıldığını anlatmayacağım, artık onu da kendiniz yaparsınız diye düşünüyorum. Sarımsağı yoğurdun içine koyuvereceğiz artık yani. O da şu telefonun şarjını o sırada ben koyayım. Çünkü bizim D J I Osmo kameralarımızdan bir tanesi, onun ekranı bu. Bizi arayıp duruyorlar. İsmail İçmeli canlı bağlantı o zaman şu an başladı. Evet, İsmail İçmeli canlı bağlantıdayız. İsmail dediklerine dikkat et.
Ulan kimle bağlanıyoruz yine?
Sen de şu an canlı bağlantıdayız. Mantı yapıyorum. Dedik, dediğin her şey videoda çıkacak. Ona göre konuş. Yoksa
<laughs> Tamam abi, o zaman konuşmuyorum.
o zaman konuşmuyorsan sen bilirsin kardeşim. Ben şu anda onu gönder sos yapıyorum. Suyumuz da kayna-, kaynamakta.
Afiyet olsun.
Kanka kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz, bay bay.
Hadi bay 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 bay. Evet. Yağımız yavaş yavaş eriyor. Kameraları ara sıra kontrol etmek gerekiyor. Bir tanesi yok olduğu için. Bakalım bir şeyler çekiyor işte. Diğer kamera için de D J I Osmo'ya telefondan bağlanarak Yani işte su ısınana kadar böyle şeylerle uğraşıyoruz. Bir yandan da aşağıda mesela fırında artan hamurdan bir şey yapayım dedim. Öylesine koydum. Artık o Allah'a emanet bir şekilde hayatına devam ediyor. Osman'ın açısını telefondan şöyle bir değiştirelim bari, en azından benim suratımı görmek yerine biraz yemek olarak şöyle ne oluyor ona bakın. Diğer kamera da oraya bakıyor ama benim suratıma çok ihtiyacınız yok. Buradaki su kaynamaya başladı. Tamam mı? Şimdi buradaki suyun kaynamaya başlaması ve buradakinin aynı anda paralel olması bizim için avantaj. Haydi bakalım. Kettle'ımız. Evet, biraz madem Osmo Action Cam kullanıyoruz, bari birazcık yakın çekimler falan yapalım şöyle. Suyumuzun kaynamakta olduğu gözüküyor. Oh, buharı da aldı kameranın şeyi, iyice olayı bozduk. Şöyle mantıların üzerinde güzel bir uçuş yapalım. Aynen. Biraz ışık versin bize bu. Ama aspiratör çalışmasın. Videolarda yemek videoları böyle yapılır. Evet, suyumuz, yağımız, Onur Önder sos için. Evet, böyle elden yapmak daha iyi olacak gibi gözüküyor. Evet, suyumu aldım. Suyumu böyle güzelce koyuyorum şimdi. Evet, suyla işimiz bitti. Hemen fişini çekelim. Hatta şu fişi de bence çekelim çünkü burada birazcık güvenlik sıkıntıları yaşanmaya başladı. Burada sonuç olarak pişen bir şey var. Evet, tek elim boşta olduğuna göre sürekli D J I Osmo ile bu işi çok güzel çözebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Onur Önder sos için, ünlü sosumuz için de ne yapıyoruz? Bir kaşık salça aldık. Salçamızı koyduk. Salça önden pişmeye başlasın. Salça kavrulsun. Bu önemli bir, e, nokta. D J I Osmo birazcık karanlık gösteriyor. Maalesef iş yaparken bir yandan da bu tarz küçük ayarlar yapmak zorundayım. Evet, yemeğimiz harika. Şimdi tek tek mantıları şuranın içine atalım. Şuna bak, dev gibi adam. Vay be, işte bu. Vay be. Telefonumuzun şarjı bitiyor az sonra. D J I Osmo'dan hiç randıman alamaz hale geleceğim. Elektriği de şimdi çektim ya. Neyse, diğer kameramız da hala çekimde ama esas D J I ile yakın çekimlerle size şu olayları göstermek istiyordum. Şimdi suyu kaynatırken suyun tamamını ben buraya boşalttım mı? Boşaltmamışım. Güzel. Suyun geri kalan kısmını şuraya koyalım diyecektim. Hiçbir şey kalmamış.
Neyse o bekleyebilir. Şimdi mantıları hemen atmamız lazım. Mantıları atalım, mantılar pişerken sosu yaparız. Şekil şekil güzel güzel mantılarımız var. Harika. Harika. Bu arada fırındaki yaptığım saçma şeyin de ölmemesine dikkat edin. Size onu da göstereceğim az sonra. Şuradan tutarsak. Vallahi Allah, şimdi benim D J Osmo'yu elimden bırakmam lazım. Niçin? Çünkü öbür taraftaki yağ sıkıntı yapmaya başlayacak. Ya hızlı bir şekilde onu ayarlarız diye düşünüyorum. Bu burayı çekerken diğer elimiz boş sonuç olarak bir adet bardak bulursam bulduğum bu bardağı kullanarak heh, şu suyu da koyduk. Sos az sonra sıçramaya başlayacağı için sosa benim bir kapak işine girmem gerekecek bir de. Yalnız mantıların bir kısmı pişiyor, bir kısmı pişmiyor olmaz. Çok hızlı olmamız lazım. Bu sırada bütün şekiller saçmalayacak tabii. Saçma şeyleri yapmamamız lazım. Hadi. Burada zamanla yarışıyoruz. Dediğim gibi yoğurdu kendiniz yaparsanız yoğurdu artık size ben anlatmayayım bir zahmet. Bayağı bol yaptık. Ah. Alican'a uzun video yaptı, yapma diyorum, anasını satayım. Saatlerdir mantı yapıyoruz. Neyse bir kısmı şey time lapse, bir kısmı ne bileyim işte keseriz, hızlandırırız, şakalar, çok şaka yaptık zaten onların, yani bu stand-up şovu değil, yemek şovundayız şu anda, tamam. Bu arada bari hani dedim ya aşağıda bir şeyler yapıyorum diye, bari onu da göstereyim. Aşağıda fırında böyle bir, bir şey deniyorum da artan şeyden ne kadar gözüküyorsa artık şu gözükmeyi versin yani, çok rastgele denedim bunu. Artan kıymadan mıymadan bir şeyler yapmışım işte, yani çok da üstüne eğilmemiz gereken bir konu değil. D J I Osmo'yu tekrar taktık. Şeyin üzerine taktım tekrar. Evet, mantımız şu anda burada pişmekte. Diğer kamerayı da kontrol için ekrandan bir anlık çıkıyorum. Diğer kamera pek avantajlı bir şey bize göstermiyor. Daha çok işi D J I Osmo hayat kurtarır. Her zaman söylüyorum. Oo. Şimdi telefondan hem görüntüye bakıyorum hem de D J I Osmo'yla böyle kamera açılarını değiştiriyorum ya. O çok avantajlı şeyler yaratıyor bana. Yalnız fırındaki olayı artık kapatmam gerekiyor. Fırını kapatalım. Bu saçmalayacak çünkü yani. Onun da neye benzediğini size göstereceğim az sonra. Hazır yapıyorken birkaç yemek bir arada gibi düşünebiliriz programı. O bonus. Arada böyle bonuslar olur. Sosun miktarı yeterli. Üzerini kapatmamız lazım. Yoksa bize, bizim hayatımız yok eder. Bütün mutfağın içine edebilir. O derece bir şey. Kapattım üstünü. Sosu yaparken sosa tuz koymayı unuttuk. Niye unuttuk? Çünkü tuzu başka bir yere koymuştuk şey yaparken. Heh.
Tamam, onu da şöyle koyduk. Biraz daha koyalım. Biraz daha karıştıralım. Sosumuz böyle bayağı kıvamlı bir şey olacak. Her zaman söylüyorum, bu sos çok önemli. Müthiş bir sos. Bakın mükemmel bir şekilde yemek oluyor. Evet, artık uzak kamerayı kapatmadan önce fırındaki garip şeyi de çıkartalım. Onun da neye benzediğini bir görelim. Onun için şunu başka bir yere koyalım. Arkada hamur açtığım masaya mesela. Fırından çıkacak tepsiyi de şunun üzerine koyarız. Neymiş? Ya bir yemek pişerken başka... Allah be, bütün fırının şey, bir yemek pişerken başka yemek yapmak hoş bir şeydir ya. Böyle küçük bir şeyler oldu, yaptık yani. Bu bonus, bu mantı falan diye bir şey değil. Baksana içine peynir koymuştum. Peynir dışarı nasıl taşmış böyle. Oh. Şunların içinde kıyma var, şunun içinde peynir var. Ne yapalım onu? Sı- sıcak olmasaydı şöyle bir tadardık ama çok sıcak, bu daha tadınamaz ama bakın şekli mekli hiçbir şey yok ama müthiş bir şey olduğuna eminim yani. D J I Osmo ile son bir tur atalım. Ondan sonra mantıyı nasıl koyuyoruz konusunu gösteririz. Bakın mantı pişmekte. Şurada da sosumuz olmakta. Burada da bonus yemek. Yani böyle çok miktarda bir şey yaptığın zaman her zaman sana bir bonus gelecektir. D J I Osmo ve Blackmagic Pocket Cinema kameranın birlikteliğiyle güzel bir video oluşturmaya çalışıyoruz. Bakalım devamı piştikten sonra. Evet. İşte mantımız hazır. Yakın çekimlerimizi şuradan yapalım. Mantımız nasıl sunumunun yapılacağından da bahsedelim. Baksana şuna, köfteler dışarılara fırlamış köfteler. Süzmesini falan hiç videoya çekmiyorum. Süzmeyi falan siz bilirsiniz. Zaten süzgeçle falan uğraşmadım. Direkt suyunu yandan alabildiğince şey yaptım sadece. Kıymaları görüyor musunuz? Şu kıymaları. Dışarılara fışkırmış kıymalar. Evet. İki tabak çıkar bir tepsi yapınca. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzdan da koyacağız. Şöyle güzelce. Onu da önceden yaptım. Sarımsağı da bitiriyor insanlar. Gidip toz sarımsak alıyorum artık. Yani maya bitmiş, sarımsak bitmiş ama biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Şunun güzelliğine bak be. Ama en önemlisi dışarıdaki mekanlarda böyle değil. Çok üzülüyorum. Neden şunu yapmıyor dışarıdaki mekanlar? Bazen çıtır mantıya bunu yapan oluyor ama normal anlamda direkt tereyağına bir şeyler basıp geçiyorlar. Abicim bunu yapacaksın, bunu. Olay bu. Şöyle renklenecek. Mantı dediğin kırmızı beyaz olacak. Şuna bak be.
Bırakın o bir kaşığa kırk tane gelmesini, boş verin. Benim kıymamın büyüklüğü o dışarıdaki hazır mantının tamam büyüklüğü kadar. Son olarak da tavsiyem üzerine sumak dökmeniz. Çok değil, az az böyle. Bazen çok kaçarsa topaklanır. Ve bu videoda bu kadar da artık yemek yeme zamanı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu kameraya mı bakıyoruz? Yoksa bana mı bakıyoruz? Evet. Hepiniz evde kalın ve böyle güzel yemekler deneyin kendi kendinize. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum, bilmiyorum yok. Ne yaptım ben, çok mu müthiş bir şey yaptım? Hayır. Ama ne yaptım? Oturdum. Keyifli bir şeyler yaptım. Tadı da harika geliyor. Şekilmiş, mekilmiş bunlara takanlar var. Abi yap ye işte ya. Sonra mantı yapıyorum deyince şaşırıyorlar. Abicim zor bir şey değil. Dünyanın en zor işi değil bunlar. Önemli olan mantığı kavramak. Hamurun içine kıyma koyacaksın, haşlayacaksın. Bu kadar bitti yani. Bunun... Ondan sonra hiç kendisi böyle şeylerle uğraşmayan insanlar görüyor şu mantının şekline falan laf ediyor. Çok yaşanan şeyler. Abi şöyle bir mutluluk, şöyle bir güzellik var mı ya? Hepinize tavsiye ediyorum. Böyle yapamazsın, edemezsin. O zor bu zor girmeyin. Oturun baklava mı istiyorsunuz? Oturun baklava yapın. Hiç fark etmez. Siz yapın, eminim güzel olacaktır. Hepinize afiyet olsun. Kırmızı Koltuk. Taki en uzun videom belki de bu olmuştur, bilmiyorum. Sonra anlayacağız. Hadi yemek yeter. Kapatıyorum.